Fremont, Kaliforniya'nın kuzeyindeki sanayi şehrinde kıyıya vuran Afgan mültecileri anlatan bir yapımdan çok daha fazlası. Gerçek bir mülteci olan Anaita Wali Zada için bu bir umut ışığı ve ilk oyunculuk rolü olarak kariyerinde bir kırılma noktası. Wali Zada filmde Çin kurabiyeleri için fal yazma işine giren Afgan bir mülteciyi canlandırıyor.
They shouldn't be too short. They shouldn't be too long. And so on. You get the point?
I think so.
Şu anda Fremont benim umudum.
Anaita, Afgan mültecilerden oluşan büyük bir topluluğun barınaklarından olan bir motelde yaşayan Donya adlı bir sığınmacıyı canlandırıyor. Wali Zada evinden kaçmak zorunda kalan genç kadınla birçok ortak noktası olduğunu söylüyor.
I had to leave the country because uh, I was a journalist and my life was in danger.
Ülkemden ayrılmak zorundaydım çünkü bir gazeteci olarak hayatım tehlikedeydi.
When I came here, um, everything was like uh, black and white, and I had to
Buraya geldiğimde her şey siyah beyazdı ve hayatımı sadece alelade görmek zorundaydım.
see my life like just straight, nothing else.
Ama filmle birlikte her şey değişti.
And
Consciously or unconsciously, they are going to act on the flux of things. They shouldn't be too lucky.
Pan Babak Jalali.
Fremont Amerika'da ve yurt dışında ses getiriyor. Yönetmen Babak Celali bu yaz Çek Cumhuriyeti'nde düzenlenen Karlovy Vary Film Festivali'nde çalışmasıyla Kristal Küre kazandı. Wali Zada sığınma başvurusu sonuçlanana kadar Amerika'da ve Los Angeles'taki evinde kalmak zorunda olduğu için festivale katılamadı. Ancak ilk oyunculuk denemesinde oynadığı rolün kendisi için yaratıldığını düşünüyor.
one of my friends, he sent me some information about the Fremont movie, and I saw it, and I was, uh, this is about Afghanistan.
Arkadaşlarımdan biri bana Fremont filmi hakkında bazı bilgiler gönderdi ve ben de okudum ve kendi kendime bu Afganistan hakkında, Afgan bir kız hakkında, Afganistan'dan gelmiş, hikayelerimiz aynı dedim.
This is about an Afghan girl that she came from Afghanistan, same story as me.
Yönetmen filmin yeni yurtlarında neredeyse görünmez olan bir topluluğun hikayesini anlattığını söylüyor. Ve bu yeni Amerikalılar her şeyden çok normal bir hayat yaşayabilmeyi, hatta belki de yeniden hayal kurabilmeyi istiyorlar.
They shouldn't be too unlucky. They shouldn't be too original. They shouldn't be too obvious.
I wanted to show
Genç bir Afgan kadının Çek Cumhuriyeti'nden, Almanya'dan, Fransa'dan, San Salvador'dan herhangi bir yerden gelen genç bir kadından farklı olmadığını göstermek istedim.
to a young woman from anywhere else, from Czechia, from Germany, from France, Montevideo, San Salvador, anywhere.
Ve bence bu sayede ciddi şeyler yaşamış ve bu yüzden acı çekmiş olsa da olanların kendisine engel olmasına izin vermiyor, kendine bir hayat kurmaya çalışıyor.
And I think uh, through this, uh, even though she's gone, she's seen some serious stuff and suffering because of it. She doesn't let that uh, barrier to her, um, still seeking to um, build a life for herself.
Valizade'nin Afganistan'daki evinden ve kariyerinden Kaliforniya'da yıldızı yükselen bir oyunculuğa varan yolculuğu elbette kolay olmadı.
Everything changed in one night. Like
Bir gecede her şey değişti ama kalkıp hayatımın o kırık parçalarına bakmam gerekiyordu.
But I had to, I had to get up and
Hayatımı tamir etmek zorundaydım.
Filmin çekimlerinin en zor anlarından biri karakterinin tacizci bir adama bağırmak zorunda kaldığı bir sahneydi. Bu Valizade'nin daha önce hiç yapmadığı bir şeydi.
the way I um, I learned in Afghanistan, the way they taught us to be quiet as a woman, as a girl, be quiet.
Afganistan'da öğrendiğim, bize öğrettikleri sessiz olun. Bir kadın olarak, bir kız olarak sessiz ol. Kimse senin sesini duymak zorunda değil şeklindeydi.
No one has to hear your voice.
Ama şimdi buradayım.
I'm here. I live free.
Özgür yaşıyorum, istediğimi giyebiliyorum, ders çalışabiliyorum.
I can work what I want. I can study. I can dance on the street.
Sokakta dans edebilirim, birine bağırabilirim.
I can, right now I can yell to someone.
Ama başörtüsü takmak zorunda olan milyonlarca kız ve kadın var.
Um, but, the, but there's a millions of girls and women.
Sessiz olmak zorundalar.
They have to wear hijab. And they have to be silent.